Bu durumun İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'de gelişmelerinden hangilerinin yaşanmasına ortam hazırladığı savunulabilir. İkinci Dünya Savaşı Türkiye'de temel tüketim maddelerinin üretiminin azalmasına neden olmuştur. Kara borsacılığın yaşanmasına neden olur mu arkadaşlar? Tabii ki olur. Neden? Çünkü temel tüketim maddeleri azaldığından dolayı bu ürünleri zamanında daha uygun fiyata almış olan insanlar çok daha pahalı fiyatlara satmaya başlıyor. Biz buna kara borsacılık diyoruz. Dolayısıyla birinci öncül olacaktır. İkinci beş yıllık kalkınma planının hazırlanması olmaz arkadaşlar. Çünkü bu plan zaten savaştan önce uygulanmak isteniyor ama savaşın çıkmasıyla birlikte uygulanamayacak. üç beyaz üç siyah projesinin uygulamaya koyulması ise bu olumsuz durumun bir sonucu değildir arkadaşlar. üç beyazda ne vardı? Un, şeker, pamuk vardı. üç siyahta da kömür, demir, akaryakıt vardı. Yani petrol vardı. Bu temel mallar yurt içinde e, üretilecekti arkadaşlar. Bu olumsuz durumdan böyle bir durumda ortaya çıkmayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'de tarım sektöründe çalışan erkek nüfus genel seferberlik gereği silah altına alınmıştır. Ayrıca bu dönemde Türkiye'nin dış ticaret hacminde büyük bir daralma yaşanmıştır. Peki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Savaş Türkiye'yi ekonomik alanda olumsuz yönde etkilemiştir diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz arkadaşlar, çünkü tarım sektöründe çalışan erkekler silah altına alınıyor. Dolayısıyla tarımda bir azalma söz konusu ve Türkiye'nin dış ticaret hacminde de bir daralma söz konusu. Bu yüzden birinci öncül tabii ki doğru. Genel seferberliğin ilan edilmesi ülkede üretimin düşmesine neden olmuştur. Evet arkadaşlar, bundan bahsettik. Türkiye savaş sürecinde devletçi bir anlayışla ekonomiyi yönetmeye çalışmıştır. Yukarıda arkadaşlar devletçi bir anlayışla ekonominin yönetildiğine dair herhangi bir bilgi verilmemiş. Bu yüzden üçüncü öncülü kabul edemeyiz. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olacaktır. İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'nin aşağıdaki tutumlarından hangisinde Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin hukuki dayanak olarak kullanıldığı söylenebilir? Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlardaki egemenlik artık tamamen Türkiye'ye ait olmuştur arkadaşlar. Tabii ki Boğazlarla alakalı bir gelişme gerekiyor bize. Şıklara baktığımızda Boğazlarla alakalı B şıkkı var. Boğazları savaş gemilerine kapalı tutması Türkiye'nin elinde olan bir durum ve tabii ki bunu Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin sayesinde yapıyor. E, dolayısıyla doğru cevabımız elbette B şıkkı olacak arkadaşlar. Diğer durumların Montreux ile hiçbir alakası yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
İngiltere'nin bu durumu önlemek için faaliyetlerinden hangilerini yürüttüğü söylenebilir? İngiltere bin dokuz yüz kırk üçten itibaren İkinci Dünya Savaşı sonunda stratejik bir öneme sahip olan Balkanlarda oluşabilecek bir boşluğun S S C B tarafından doldurulmasından endişe duymaktaydı. Peki arkadaşlar bakalım. A B D ve Fransız kuvvetleri ile Normandiya çıkarmasının yapılması. Arkadaşlar Normandiya çıkarması, e, tabii ki Almanya'yı etkisiz hale getirmek içindir. Almanya'yı, e, daha geri plana atmak için savaşta yenilgiye uğratmak amacıyla yapılmıştır. Bu durum, e, Almanya'nın gerilemesine sebep olacak ve Almanya'nın gerilemesi S S C B'nin güçlenmesinde etkili olur. S S C B'nin ilerlemesinde etkili olur. Çünkü Alman tehdidi ortadan kalkmaya başlıyor. Dolayısıyla aksine S S C B'yi güçlendireceği için birinci öncül olmaz. Türkiye'ye müttefik devletler yanında savaşa girmesi için baskı yapılması ise olur arkadaşlar. Çünkü coğrafi olarak biliyorsunuz ki Türkiye'nin Balkanlarla sınırları mevcut ve S S C B'yi durdurabilecek bir devlet coğrafya olarak Türkiye. Bu yüzden ikinci öncül olur. San Francisco Konferansı ile Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın kurulması ise olmaz. Çünkü zaten Birleşmiş Milletler Teşkilatı barışçıldır. E, bu durumla bir alakası yoktur. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız iki yani B şıkkı olacaktır. on sekiz Ocak bin dokuz yüz kırkta çıkan ve bin dokuz yüz kırk ikide değişikliğe uğrayan Milli Korunma Kanunu'nun hükümete aşağıdaki alanlardan hangisinde sınırsız müdahale hakkı tanıdığı ileri sürülebilir? Arkadaşlar Milli Korunma Kanunu bin dokuz yüz kırk yılında Cumhuriyet Halk Partisi tarafından çıkarılan bir kanundur. Bu kanunda hükümete olağanüstü hallerde mesela fiyat saptama ya da ürünlere el koyma gibi haklar veriliyor. Bu durumlar neyle alakalı arkadaşlar? Tabii ki ekonomiyle alakalıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki grafikte İkinci Dünya Savaşı sürecinde Türkiye'deki fiyat artış ve büyüme oranları verilmiştir. Bu tabloya bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir? bin dokuz yüz kırk bir kırk iki yılları arasında ürünlerin fiyatlarında büyük artışlar yaşanmıştır diyebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki diyebiliriz. bin dokuz yüz kırk bir ve bin dokuz yüz kırk iki yılına baktığımızda ürünlerin fiyatında artışlar olduğunu görmemiz mümkündür. Savaş Türkiye'nin büyüme oranını negatif yönde etkilemiştir. Evet arkadaşlar, savaş sürecinde gördüğünüz gibi büyüme oranları negatif yönde etkilenmiş. Dolayısıyla doğru. bin dokuz yüz kırk üçten itibaren Türk vatandaşlarının alım güçleri zayıflamıştır diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Gördüğünüz gibi kırk üçten sonraki süreçte fiyat artışları, e, ve büyüme oranı azalmış aslında baktığınızda. Dolayısıyla bu da, e, alım gücünü zayıflatır arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Türkiye'nin bu tutumunun durumlarından hangilerinin yaşanmasını önlediği söylenebilir? Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nın son zamanlarına kadar savaşta tarafsızlığını koruyarak boğazları savaş gemilerine kapalı tutmuştur. Peki arkadaşlar, Türkiye'nin savaşa girmemiş olması savaş alanının genişlemesini önler mi? Tabii ki önler. S S C B'nin Karadeniz'de güvenliğinin tehlike altına girmesini önler mi? Tabii ki önler arkadaşlar, çünkü boğazları kapalı tutuyor. Boğazlardan geçerlerse zaten S S C B'ye ulaşmış olacaklar. Bu yüzden bu da doğru. Savaşılan cephe sayısının artmasını da elbette önlemiş olacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olmalıdır. Türk hükümetinin İkinci Dünya Savaşı sürecinde ülkede baş gösteren kara borsacılık olaylarını engelleyebilmek için yukarıdakilerden hangilerini gerçekleştirdiği savunulabilir? Milli Korunma Kanunu'nun kabul edilmesi. Arkadaşlar bu kanunla birlikte devlet ekonomiye sınırsız bir şekilde müdahale edebiliyordu. Dolayısıyla kara borsacılık olayları engellenecekti. Ticaret Ofisi ve İaşe Müsteşarlığı'nın kurulması da aynı şekilde arkadaşlar kara borsacılık olaylarını engellemek ve yaşanılan e, ekonomiyi düzene sokmak amacıyla oluşturulmuştu. Varlık vergisinin ise kara borsacılıkla bir alakası yok arkadaşlar. E, savaş sürecinde kamu harcamalarının karşılanabilmesi için alınan bir vergidir. E, daha çok gayrimüslimlerden alınmıştır. E, dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Türkiye'de ekonomik alanda yaşanan bu gerilemelerde aşağıdakilerden hangisinin doğrudan etkisinden bahsedilebilir? Türkiye'de yıllık sanayi üretimi bin dokuz yüz kırk kırk beş döneminde ortalama beş virgül altı, tarımsal gelir yüzde yedi virgül iki, milli gelir ise yüzde altı virgül üç gerilemiştir. Peki arkadaşlar, bin dokuz yüz kırk kırk beş yılları arasında yaşanan en önemli olay nedir? Tabii ki İkinci Dünya Savaşı'dır. Türkiye her ne kadar savaşa sonradan katılmış olsa da Ee, özellikle ekonomi alanında Türkiye oldukça olumsuz etkilenecek savaştan arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız elbette A şıkkı olacaktır. Diğer durumların e, bununla bir alakası yoktur. En büyük etkisi, doğrudan etkisi İkinci Dünya Savaşı'dır. Bu sebeplerle doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine yol açtığı söylenebilir? Savaşı fırsata dönüştüren işletmelerin haksız kazançlarının önüne geçme amacıyla on bir Kasım bin dokuz yüz kırk ikide kabul edilen Varlık Vergisi Kanunu çıkarılmıştır. Ancak bu kanunun uygulanması sermaye sahibi bazı gayrimüslim yurttaşların aleyhine bir takım sonuçlar doğurmuştur. Arkadaşlar metinde de verildiği üzere gayrimüslimlerden büyük oranda bir vergi toplanmış olacak. Dolayısıyla bu durum Türkiye'nin yurt dışındaki itibarını zedeler diyebiliriz.
Çünkü zaten gayrimüslim vatandaşlar biliyorsunuz ki çoğunlukla Türk olmayan vatandaşlardır ve uluslararası alanda e, onlar da Türkiye'nin aleyhinde davranacaklar ve bu durum uluslararası alana taşınmış olacak diyebiliriz. E, dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Diğer seçeneklerin bu durumla bir alakası yok. Çünkü zaten gayrimüslim vatandaşlarla alakalı bir durum söz konusu. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olmalıdır. Bu bilgiler doğrultusunda vergilerinden hangilerinin bu amaçla kabul edildiği söylenebilir. bin dokuz yüz kırk ikide Türkiye'nin savaşa girme ihtimalinin yükselmesi üzerine savunma giderlerine ayrılan payı artırabilmek için yeni vergiler toplanması kabul edilmiştir. Evet arkadaşlar, savaş sürecinde bazı vergiler toplanıyor. Örneğin varlık vergisi bunlardan biri. Varlık vergisini biliyorsunuz arkadaşlar, aslında kişinin varlığının hesaplanarak alınan bir vergi. E, varlıklar hesaplanıyor ve buna göre bir vergi toplanıyor. Amaç Türkiye'nin savaş sürecindeki ekonomik e, durumunu düzeltmektir aslında. Savaş, evet, Türkiye henüz katılmamış olsa dahi Türkiye'yi etkiliyor biliyorsunuz ve sona doğru zaten Türkiye de katılacak. Dolayısıyla bu şekilde vergiler toplanacak. Bunlardan biri varlık vergisidir. Toprak mahsulleri vergisi de bunlardan biri arkadaşlar. Çünkü toprak mahsulleri vergisinin toplanma sebebi de biliyorsunuz ki aşer vergisi kaldırılmıştı. Yine İkinci Dünya Savaşı'nda hem savaş sonrası etkileri ortadan kaldırmak amacıyla toplandı, hem de tabii ki savaşın etkisini ortadan kaldırmak amacıyla toplandı. Tarım ürünleri üzerinden pay almayı öngören bir vergidir arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci vergi de, yani toprak mahsulleri vergisi de var. Ancak anam yok arkadaşlar. O küçükbaş hayvanlardan alınan bir vergiydi. Bu süreçte bilgisi olmayacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve iki, yani C şıkkı olacaktır. İngiltere ve Rusya'nın Türkiye'ye bu notayı vermesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenemez. on Ağustos bin dokuz yüz kırk birde İngiltere ve Rusya Türkiye'ye bir nota vererek Türkiye'nin boğazları savaş gemilerine kapalı tutma vaadine sadık kalması gerektiğini belirtmiştir. Bakalım arkadaşlar, Türk-Alman Saldırmazlık Antlaşması'nın imzalanması bu notanın verilmesine bir sebeptir arkadaşlar. Çünkü Türkiye ve Almanya arasında yakınlık oluşacaktır. Bu durum İngiltere ve Rusya'yı rahatsız edecektir. E, Almanların boğazları kullanabileceğini düşüneceklerdir. Dolayısıyla e, böyle bir nota verecekler. Lozan Barış Antlaşması'nın devamının e, sağlanmak istenmesi gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Çünkü zaten Lozan'dan sonra Montreux yapıldı. Dolayısıyla e, Montreux'u yapmazlardı Lozan'ın devamını sağlamak isteselerdi. İkinci öncül olmaz. Türkiye'nin egemenlik alanını ve sınırlarını genişletmek istemesiyle zaten hiçbir alakası yok. Türkiye İkinci Dünya Savaşı'na girerken de böyle bir amacı yoktu biliyorsunuz ki. Birleşmiş Milletler'e katılmak amacıyla sadece savaşa girdi. Egemenlik alanını genişletme gibi bir durum söz konusu değildi. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır.